Efendim Mahmut Bayram Hoca ile yaşamış olduğunuz bir vesvese hatırası var benim hatırladığım. O çok aslında bugün de birçok insan için belki reçete olabilecek bir şey yani efendim.
Evet. Maalesef. Efendim ben çok zaman ikindi namazından sonra Hoca Efendi'nin Kızıl Minare diye Aksaray'da bir camisi vardı. Oraya giderdim. Bir gün abdest alırken kolumu, yüzümü tekrar tekrar yıkıyorum. Bunu hocamız görüyor. Gel oğlum diyor, Osman diyor. Niye böyle çok alıyorsun diyor. Bak oğlum seninki vesvese diyor. Bu diyor doğru değil diyor. Sen diyor üç defa, üç defa yıkayacak, hatta bakmayacaksın dedi. İçine sinmeyecek ben kıldığım namazda, abdest mi kılıyorum diye. Bunu 15 gün, 20 gün devam edeceksin diyor. Bir vebali varsa bana aittir. Bu dedi, o şeyi, bu işi geçireceksin dedi.
Ya onun günahını ben alırım dedi yani efendim. Bir günah.
Ben hiç günah alacak benim durum yok kimse. Benim günahım kendime kâfi dedi. Bak bu işte bir günah varsa o günah bana aittir dedi.
Evet.
Sen huzurlu ol dedi.
Efendim ne güzel bir formül vermiş. Siz ondan sonra muhtemelen rahatladınız değil mi efendim?
Evet. Ondan 10-15 gün sonra geçti o çok şükür.
Elhamdülillah. Evet.
Daha evvel o çok vesvese vardı bende. Tekrar abdest alıp acaba kol kuru mu kaldı, ayak kuru mu kaldı vesaire. Yani velhâsıl burada Hoca Efendi'nin o böyle samimi ihlası, elhamdülillah ben de o vesveseyi unutturdu.
Bugün o zaman bu tür bir vesveseyle sıkıntılı olanlara bu verilebilir değil mi efendim? Aynısı.
Aynı o vesvese olanlar bu reçeteyi tatbik etsinler.
Evet efendim.
Bir de Felak Nas suresini bolca okusunlar.